Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel kandil simidi yapacağız. Öncelikle yoğurma kabıma 3 bardak un, biraz tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta, bir tanesini sarısının üzerine kullanacağım. 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı mahlep. Mahlep koymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tercih meselesi. Malzemelerimi güzelce yoğuruyorum. Biraz yoğurma kabında yoğurduktan sonra tezgahın üstüne biraz un serpip hamurumu tezgahın üstünde yoğurmaya devam ediyorum. Öncelikle arkadaşlar ben bu tarifte toplam 4 su bardağı un kullandım. Yavaş yavaş unumu ekledim ki hamurum toparlanmaya çalışsın diye. Öncelikle ara ara hamurumu elimle açıp deniyorum kıvamına bakmak için. Biraz fazla yumuşak olduğunu fark ettikten sonra birazcık daha un ekleyip o şekilde hamurumu toparladım. Sizden ricam, siz de benim yapmış olduğum gibi yavaş yavaş ununu ekleyip kıvamına o şekilde bakın. Ben ara ara un ekleyip tekrar kıvamına baktım. O şekilde şekil vermeye başladım arkadaşlar. Gerçekten yumuşacık bir hamur oldu. Burada tekrar hamurumdan bir parça alıp kıvamına bakıyorum. Olmuş mu diye elimle şekiller veriyorum. Eğer ki güzel toparlanıyorsa olmuş demektir. Bakıyorum olmamış, yumuşak. Tekrar biraz un serpip tekrar kıvamını ayarlamaya çalışıyorum. Kontrollü bir şekilde ununu ekledikten sonra en son kıvamını tutturduğumu fark ettikten sonra şeklini veriyorum zaten. Hamurunuzu elinizden geldiği kadarıyla güzelce yoğurmaya çalışın ki içinde parçacıklar, un parçacıkları falan topaklanma olmasın diye. Ben böyle sağa sola güzelce yuvarlak daireler halinde yoğuruyorum. Gerçekten hamur yoğurmayı çok seviyorum. Çok eğlenceli geliyor bana. Ve tekrardan hamurumun kıvamına bakıyorum olmuş mu diye. Yine olmamış. Birazcık un ekleyip tekrardan kıvamını haline getirmeye çalışıyorum.
Hamurum beklenen kıvama geldi. Şekil vermeye başlıyorum burada. Tek tek şekil vermekten yorulduğum için beni çok zorladı ve ben de böyle bir teknik denedim. Hamurumdan parçalar kopartıp uzun şerit halinde yapıp sonra videoda da görmüş olduğunuz üzere kenardan kıvırıp yuvarlak şekil verdikten sonra hamurumu kopartıp gerçekten hem çok pratik bir yöntem oldu benim için hem de yaparken beni fazla zorlamadı. Mutlaka siz de bu yöntemi deneyin. Gerçekten çok sevdim. Çok pratik, çok basit gerçekten. Yapmış olduğum tariften toplam 2 tepsi kandil simidi çıktı. Siz dilerseniz daha kalın şeritler halinde kandil simitlerinizi yapabilirsiniz. Ben ince tercih ettim.
İlk tepsimizi yaptık. Öncelikle videonun başında söylediğim üzere yumurta sarısının bir tanesini ayırmıştım. Ayırdığım yumurta sarısını kandil simitlerimin üzerine sürüyorum arkadaşlar. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz şu an videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben böyle pişerken farklılık olsun diye üzerine çatalla çizgiler attım. Dilerseniz siz atmayabilirsiniz. Üzerini ben susam ve çörek otuyla süsledim. Böyle biraz susam attım. Siz dilerseniz tamamen susamlı yapabilirsiniz. Eğer tamamen susamlı yapacaksanız yumurta akına simitlerinizi bulayıp susamı bularsanız daha iyi olur. Ben yumurta sarısı sürdüm ve böyle susamları aralarına serptim. Süs vermek için böyle. Çörek otlarını da 3 parçaya böyle halinde işte yaptım. <laughs> Yani süslemek size bağlı olan bir şey. İsterseniz sadece çörek otunu serpin, isterseniz karışık. Birinci tepsim bitti. Önceden ısıtılmış 180 derece altı üstü fanda pişiriyorum. İkinci tepsimi de pişirdikten sonra kandil simitlerimi servise hazırlayacağım. Öncelikle videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun diliyorum. Eğer ki tarifimi yaparsanız lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinizin kandili mübarek olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.